Huu! Delolar.
Çatıya düştüm yine.
Nereye indi dayı?
Sol dışarıda.
Valla göremedim Emre ya.
Marked a location.
Şu tarafa.
Sanki kimse gelmedi gibi hissediyorum.
Benzin bidonunu bana bıraktı ya. Yürü.
Ben bir kişi gördüm de.
Şura var ya şura.
Marked a location.
Oraya indi.
Anladım şimdi.
Ayak sesi var benim olduğum yerde.
Sen neredesin? Geliyorum.
3 numara.
Nerede tam olarak ayak sesi?
Tam burada geldiydi ama Emre.
Ses yok. Yok.
Şu an ben de duyamıyorum.
Kaç topuk mu yaptı?
Dışarıda bir tane bot var.
O pek bot gibi değil Emre ama.
Yok burada.
Bu ne ya? Her yer kuzeyci.
3 seviye kask gördüm. Koşuyorum abi. Adam burada bak. Geliyor. O, vurma. Pompalayacağım onu. Lan nereye gittin? Işınlandı resmen.
Bu gerçek adam mı son vurduğum?
Gel oraya, onlara doğru git. Ha sen gitmişsin zaten. Tamam.
Çatı.
Sürünüyor.
Bomba at.
Görünür tabii.
Çıktım yukarıda göremedim.
Çatıda çatıda. Yukarıda değil, çatıda en yüksek.
Ha orada mı? Gördüm. Burada. Dur dur. Dur dur vuracak vuracak vurur. <laughs>
Nereye vuruyor ya? Kimi vuruyor?
Adam.
Al bu M24'ü sen al o zaman. Olduğum yerde mi Emre?
Evet, oralarda bir yerde.
Nerede?
İçeride yatıyor.
O ne öyle? Ha yatıyor ya. Yatıyormuş ya.
Gel.
Ya bomba at, bomba varsa.
Evde mi?
Varsa bomba at ya.
Evin içinde mi?
Evde evde yatıyor.
Ha direkt karşıda yatıyor. Bir kişi daha geldi.
Adam ipe
İki kişi var.
Öldü. Piki game.
Sırasıyla tut. <laughs>
sağ baştan tut.
Geri geldi.
Bir kişi daha var herhalde ya.
Lan canım az.
Ha, evet.
Can basıyor.
Canım az. Emre nerede?
Alt katın kapısı açıldı Emre.
Emre'ye gitmen lazım.
Ben tutuyorum.
Emre nerede? Ha.
Karşı çatının ora.
Karşıda hemen. Kit var mı abi, vereyim mi?
Var var. Lan ne biçim yatmış ya.
Gözüm kararmaya başladı Emre.
Ha, harbiden ya adam.
Biliyorum, gördüm. Kıpırdamazsan iyi olur.
Ortalık siyahlaşıyor.
Kıpırdama.
Uzamıyorum ama.
Cesaretlenmiş bir de son anda ayağa kalkıp şey yapmış.
Lan adamın yanından geçtim. Vuramadı ya beni.
İçeriye bir girdim, koltuğun yanına yatmış bekliyor.
Ben de bakayım diye geldim ha.
Teşekkürler.
Ne olduğunu da anlayamadım birden.
Abi baksana bak bak Emre. Emre gel gel. Üçümüzü de buradan ipe dizdi adam ya. Arka arkayayız baksana.
Hay Allah. Adam var. Bir tane de adam var şurada. Adam gökkuşağı çıktı baba. Bunlar bu sesi almıştır.
Çok kasıyor.
Bunlar benim sesi almıştır kesin.
Almıştır.
Evet.
Drop'un şeyi yok. Rengi yok drop'un.
Dumanı.
Dumanı.
Hı. Yükselmedi mi acaba da?
Tepenin altında kalıyor ya Emre, göremeyiz zaten. Normal.
Şu Pakistan bayrağı mıydı? Neydi bu ya? Ay yıldız. Aha dondum. Çok yakında adamlar var. Dondum. Çok dondum. Yani. Burada kesin.
O bunlar bootcamp'te atmışlar.
Bootcamp'e geldik.
Aa, bootcamp'miş evet. Ben de yeni fark ettim.
Adam yanılmıyorsam hangarın orada Emre.
Ay seni yerim.
Yok yanılmıyorum. Kesin orada.
M249'um var. Ta M249
Çok açık ya.
Evet hangar.
M249
Şuraya geçiyorum.
Marked a location.
teker ya.
Fazladan dürbün olan yok değil mi ya?
Kapıdan bakıyor.
Evet anlıyorum seni. Bende adam var. Ha sen mi?
Benim de dürbün bulmam lazım ya.
Yakın geldim ben.
Dürbün yok.
Satayım sana.
Ha?
Araç geldi bana.
Vallahi fazla varsa.
Bende araç var.
Sana mı geldi? Sen neredesin? Nerede? Hani adam ne? Ha sen bu uzaktasın.
170 metre diyor aramız ya.
Marked a location.
Adam orada mı?
Sana desteğe geliyorum ben abi.
Hı hı.
Celal abi de sen mi Emre?
Biliyorum. Gel abi biz seninle şöyle bir dolaşalım. Şu M249'luyu vurmamız lazım.
Durmadı mı bu, gitti mi, ne yaptı ya?
Adam orada olsa bile şu an bizi vuramaz diye düşünüyorum. Evet, adam ilerlemiş. Aa, yakında da biri var. Ne bu elindeki ya? MK değil mi?
Aynen.
Yo.
Yok be, MK bu.
Lan bir dürbün yok ya.
Adam hangara girdi. Hangara girdi, gördüm.
Hangi hangar, şu mu?
Marked a location.
Evet evet aynen. Orada.
Ha çıktı.
Marked a location.
Çıktı çıktı. Onu öldürdüler.
Vurdular onu.
Basalım.
MK var ya bir tane. Siz belki sesini duymadınız. MK'lı var. Adamı gördüm, adamı gördüm.
Baygın.
Çok güzel.
Arkadaşı var. Nereye kayboldu adam?
Ne oldu lan o?
Adam yok. MK'sı var bunun.
Ses var. Bir dakika.
Nerede?
Emrah sen al onu.
Aldım abi. 6'yı aldım da karla birlikte.
Şu ev olabilir. <clears throat> Tam anlayamadım Emre. Şu da olabilir.
Tamam. Ben duymadım.
Ya da sizin sesiniz mi geldi o ara? Ben onunla mı karıştırdım anlamadım ama.
Ben duymadım. Bilmiyorum.
Çıktım.
M24 de var burada.
Alan yoksa alayım ben ya.
Ben silahımı buldum ya.
Galiba yok orada kimse Emre.
Gel ya gidelim buradan.
Ben aldım M24'ü.
Emre alana girelim.
Gidelim buradan. Tamam.
Haydi gidelim.
Ne çok adam vurmuşsunuz ya.
Benim sıfır ya daha kill. <laughs>
Yok ben adamlara diyorum.
Benim bir ama hep kilimi çaldılar Emrah ya.
Doğrudur abi ya.
Benim de 6.5.
İbrahim Çoban takip ettiğin için teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
İbrahim Çoban selamlar İbrahim Çoban abi.
Adam mı gördüm? Yok.
Eyvallah kardeşim.
Bekler lan.
Ben korurum, siz gelin.
Ben yüzüyorum hala Emre. Beni de almadı.
E sen zaten yolun ortasındaydın o yüzden. Yaralamıştın yolu. Da adam var.
Atış var.
Aldım.
Aha.
Burada. Yedi biraz.
Adam öldü öldü tamam.
Vardı, adam var.
Olsun sıkalım.
Adamın kevgiri
Var var, adam var. Bir tane daha var.
Var mı?
Var abi, bunlar bayıldı, ölmedi. Bak.
Atıyor atıyor atıyor.
Vektör.
O da bayıldı.
Bu da öldü. Bir tane daha var. Bir tane daha var. O da orada bir yerde yatıyor muhtemelen. Dikkat edin, yatıyordur kesin bu. Nerede yatıyorsun çocuğum?
Boş.
Ha gördüm gördüm gördüm. Vuruyor. Vurdum.
Kar var.
Olanlar iki kişi o zaman Emre. Bu evin orada bir yerdelerdi ya. Ha bak şu drop'un orada olabilirler Emre.
Valla dikkat edin. Valla dikkat et. Açıktan gitme. Gördüm adamı, eve girdi. Şuna girdi.
Enemies ahead!
Tamam öbürünü gösterdi.
Yeter lan, nereden sıktın?
Nerede lan?
Görmedim vallahi abi.
Ay senin ya.
Bitirdi beni de görmedim.
Ben de görmüyorum. Yerde yatıyor, yerde yatıyor, gördüm. Yerde yatıyor. Yerde yat.
Allah ya kaya kaya. Sol tarafından bakıyor.
Şu yerde yatanı bir görsek.
Öbürü de geliyor. Geldi. Öbürü de geldi. Sağ açıldı. Kayadan çıktı. Tam orası değil, işaret değil. Kayaya çıktı yine. Kayada adam.
Cam basıyorum.
Kayaya gidebilecek olan var mı acaba? Beni
Yeni geldim ben.
şimdi geliyorum o kayaya doğru.
Gel gel.
Bitiyorum ya.
Emre gitmek üzere.
Galiba.
Emre'ye.
Gidiyorum ben.
Gel diyorum. Neredesin? Daha gelmemişsin ki. Öldüm öldüm. Öldüm.
Ya o yerde yatan dayı nerede ya? Bu değil. Nerede o adam?
Şu kaya.
Marked a location.
Başka bir tane daha var ya.
Beni öldüren yakındı ya.
He, seni öldüren çok yakın.
İki kişi kalmıştı gerçi.
Çok yakındı.
Aynen yakındı da ben görmedim vallahi. Göremedim yine.
Bakalım alanı nereye verecek. Heh, anasının.
Ona verecek. Nereye verecek?
Onlara. İzleyin abi az önce olduğu gibi.
Yüksekmiş ya.
Emre, ben önden çıkıyorum.
Çıkma çıkma dur.
Aha kayada biri var. Dışarıda kayada.
Hatta.
Ön taraftan
Adam kaçtı.
Seni öldürmek için Emre'ye göstersin abi.
Enemies ahead!
Emre 3 saniye kaldı. Alana ilerle istersen kardeşim.
Adam sola kaçtı açıldı. Ya şurada bir tane yatan vurdu seni. Kim? Nereye kaçtı?
Harbiden ya. Ben çok yakındı o ya.
Adam kayada Emre.
Adam şu kayada Emre. Soldaki kayada.
Yolun karşısında.
Marked a location.
E bu öldü.
Öldü.
O zaman
Tamam, çok güzel öldü.
Helal.
diğeri nerede? O zaman bu evlerde o.
Aşağıya bakın abi. Geldiğiniz yere bakın.
Bu evlerde o. O zaman.
Yakın diyordunuz ya.
Ona ne oldu ben anlamadım ki.
Acaba bu mu vurdu onu ya?
Hiç anlamadım vallahi. Ortalık 56. Bu evlerden birinde abi o. Kesin.
Olabilir. Geliyorum. Tamam artık. Emre alana doğru gidelim.
Bence de. Bu evlere girip çıkarak öldürtebiliriz kendini.
Yalnız alanda da hiç cover yok ha.
Boş ver. Adam gelsin de. Neredesin be hacı abi? Yılan. Bu yılan
Burada galiba. Sıkamam.
kim vurdu? Ben vurdum.
Helalsin.
Helal. Sen.
Sen vurdun.
Dondu hacı. Oyun dondu. Kim vurdu? <laughs> Anlaşılmıyor.
Ya.
Kill 0 hasar.
Son anda aldım.